şahsiyetleri müşahhas hale getirip onların isimlerini kullanıp e, o isim adı altında bu benim karım, bu şunun anası, bu benim anam. Bu şekilde şahıslar ama hep tarihte geçen isimler. İsimlerin hepsi doğru isimler. Yani bir romanvari bu sulandırılmamış. Bazı isimler rastgele e, belirlenmemiş.
Yok, hepsi, hepsi gerçek.
Hepsi gerçek isimler. Şimdi bu gerçek isimler adı altında bunu yaparken harem iç, içini, yani özel işleri dışarıya yansıtıyorsun. Dışarıya yansıtırken de efendim e, yani çok ilgi çeken, herkesin ilgisini çeken konular, hiç adamlarda namaz yok, abdest yok, e, zikir yok, e, hiçbir İslam e, şeyi yok, figürü yok. E, çok nadirattan e, bir işte cihat, ona da cihat manasında değil de o da oraya buraya saldırı, oradan buradan ganimet almak, milletin köle cariye almak gayesiyle yapılan hareketler gibi gösterilmek suretiyle her şey, şey kafirlerin, e, din düşmanlarının, e, bizim e, özellikle milletimizin düşmanlarının ekmeğine yağ sürecek şekilde hazırlanmış ve dolayısıyla bir defa e, İslamiyet'i kötü tanıtmak. Bu adamlar çünkü Müslümandı. Bu adamlar İslam devleti yönetiyorlardı. İşte İslam devleti böyle, işte İslam böyle, cihat dedikleri saldırı böyle, işleri güçleri kadın kız, yemek içmek, oynamak gülmek. Böyle bir dünya kadar yalan ve iftira var. Şimdi ilk dizide diyorlar, ben tabii yazarların bazı yazılarına baktım. Siz bu hususla ilgili beni çağıracağınızı haber alınca, e, vakit de çok bulamadım çünkü bugün hemen öğlenden sonra biz karar ettik sizle. Ee, ilk dizide bir kiliseyi basmışlar. İşte rahipler öldürülmüş.
İlk bölümde mi?
İlk bölümde işte rahipler öldürülmüş, şunlar bunlar mesela. E şimdi biz burada bu kadar hadis-i şerif okuyoruz. La tektulur ruhban, işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların öldürülmesini nehyetti. Rahiplerin öldürülmesini yasakladı. Din adamlarının öldürülmesini yasakladı gibi dolu sahih hadis var ve tatbikat var. Bu kadar İslam'ın tatbikatına karşı ilk gol efendim nedir? Bunlar böyle din adamı masum, aciz, yaşlı falan bakmaz. Eli silah tutan tutmayan herkesi keser, asar. Bir defa İslam'ı böyle karalamakla başlanan bir süreç. Ben bunları izleyemedim. Ama tabii yazanlar, bazı tarihçiler falan da yazmış. Onlar bir kısmını izlediklerini söylüyorlar. E dolayısıyla şimdi İslam bu mudur? Birincisi. Oradan bir yanlışla başlamış. Ondan sonra Kanuni Sultan Süleyman, nereden ele alalım şimdi? Mesela kadınlar başı açık. Efendim göğüslerinin bir kısmı açık. Böyle bir şey olabilir mi yani? Şimdi bu Roman düşün, bu deve kuşuna benzedi yani. Diyorsun ki
Şimdi hocam benim de o dikkatimi çekti. Ee, eleştirmek için söylemiyorum ama dizide bütün kadınlar aşırı dekolte giyiniyor. Yani Osmanlı'da bütün kadınlar böyle dekolte mi giyiniyordu?
yok dekolte giyinmesi, hadi kocasına giyinsin diyelim.
Hayır. Aşırı dekolte, hayır.
Yani başka paşalara. E, kocasına değil, e, yabancılara dolaşıyor yani.
Ha, e, öyle dolaşıyor sarayın içinde.
Bir de kocasına olan da değil. E şimdi
Yani bugün giyemeyeceğimiz kadar açık giyiniyorlar.
yani demek şunu diyebiliriz. Yani deve deve kuşuna demişler işte efendim yük vurmuşlar, ben kuşum demiş. Uç demişler, ben deveyim demiş. Şimdi bu romansa e ona göre bazı kurgular murgular, bu roman olduğuna göre bu kadar gerçekçi isimler, şunlar bunlar, süreç, tarihi süreçler işlenmemeli diyelim. Bu roman boyutu var. Bu karışık bir şey. Yani buna inanılacak bir şey değil. Kurgu derim. Efendim öyle dediğin zaman da yok efendim şu kadar bin sayfa kitap okuduk, bu kadar incelemeden bunu çıkarttık diye iddia geliyor bu sefer. E bu şimdi ne oraya benziyor ne buraya benziyor.